Merhaba arkadaşlar. Bugün Gözlüklü Panda kanalında çok güzel futbol yeteneklerimi göstereceğim size. Ronaldo'ya öğretmiştim futbol oynamasını. Şimdi kaç kişi? 4 kişiye de bir çalım atayım.
D.
Ve abiniz Ronaldo'nun oğlu.
D.
Evet kızlar, bacakları daha iyi. Ama şimdi biraz da götü oynatalım.
Bacaklar istiyor. Futbol kulübü.
Götü yağlarımız erisin. Şimdi futbol şeyine geçelim. Çalım videomuz. Çalım atmayı benden öğrendi hepsi. Şimdi hepsinden top alacağım. İzleyin, Ronaldo'nun tam kendisi geliyor. Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo geldi! Ronaldo! Ah! Ah!